Bu da şapkası. Böyle. Bakayım arası. İzmir'de kara hasret kaldığımız için kardan adam yapıp kendi kendimizi avutuyoruz işte. Farz ediyoruz ki İzmir'de kar yağdı. Özlemini çekiyoruz.
Biz bunu tamamen geri dönüşümden yaptık. İzmirliler olarak kara hasret olduğumuz için komple en alttan tabakadan başlayıp kamyon lastiği, tır lastiği, düğmelerini damacana kapağından yaptık. Atkısını eskimiş plaj avlusundan. Motor lastiğimiz, tekrar el arabası lastiğimiz, bir eklediğimiz Noel Baba şapkası. Yoktan imal ettiğimiz bu. Buna uğraşmamız, lastikleri temin etmemiz, işte düğmesi, boyama işlemini bekleyen bir haftada falan hallettik. En azından bir beyaza kattık, geri dönüşümü renklendirmiş olduk. İzmir'imize kar yağmadığından biz de dedik ki böyle biraz insanlara hasret giderttirelim. İşte beyaza boyaması bari birazdan gelip giden insanların da dikkatini çekiyor. Resim çekilenler de çok oldu. Bazen gerçek mi diyen de oldu. Yok dedik artık o kadar değil. İnsanlar o kadar kara özlemiş durumda. Biz de dedik böyle yenilikçi bir şey yapalım.
İzmir'e kar düşmediğinden kara hasret kaldığımızdan kardan adam yaptık. Hobi olarak. Böyle kar yağmışçasına hevesimizi ayarlıyoruz.
Heh, yanına koy arkadaşım gibi. Heh. Tamam.
Şunlar onlar da yanmıyor işte. Yani böyle güzel bir şey. Güzel. Kameraya bak. Heh. Kameraya bak çocuk. Çok eğitimlidir ha.
Osman gülümse Osman.
<laughs>
Püskevit falan da yani.
Adam Rizeli, bu kadar oluyor.
Göbeğimi çekme Fatih. Göbeğimi çekme.
Yapay mutluluk işte, al sana kardan.